Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününü ifade eden Mevlid-i Nebi kandili yaklaşıyor. Bu mübarek günde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın doğum sevincini ihya edebilir, en güzel şekilde paylaşabiliriz. Bunun için neler yapabileceğimizi maddeler halinde şöyle ifade edebiliriz. Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selamlar getirebiliriz. Küçük yavrularımızla, mahallemizdeki çocuklarla, kek gibi küçük ikramlarla çocuklarımıza, yavrularımıza Efendimiz Aleyhisselam'ın doğum sevincini paylaşabiliriz. Sadakalar vererek Efendimiz Aleyhisselam'ın doğum sevincini yine etrafımızda paylaşabiliriz. Yakınlarımızla, dostlarımızla, etrafımızdaki insanlarla tebrikleşerek, kandillerini tebrik ederek yine Efendimiz Aleyhisselam'ın doğum sevincini onlara aktarabilir, paylaşabiliriz. Efendimiz Aleyhisselam'ın doğum günlerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ifade eden, hayatını anlatan bir kitap okuyarak onu örnek almak noktasında bir adım atabiliriz.